Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Yine yeniden itiraflarla beraberiz.
Hello.
Enerji müthiş. Bugün çok fazla osuruklu itiraf yok. Çok üzüleceğiz.
Çok şükür.
<laughs>
O zaman Fırat da yok.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar bugün intikam itiraflarıyla sizlerleyiz. Soruları daha önce duymadınız. Daha önce bakalım intikam almış mısınız, intikam planlıyor musunuz? Hepsini teker teker öğreneceğiz. Başlayalım mı?
Evet. Buyur.
Buyurun.
Başlayalım.
An itibariyle almayı planladığın bir intikam var mı? 3, 2, 1. Oo.
Ona intikam denir.
O herkes intikamcı çıktı.
Ben başlayabilir miyim bu sefer?
Evet.
Ben Fırat'tan şaka itirafı, ne itirafı ya? Şaka intikamı almak istiyorum.
Ya kıyamayız sana ya.
Yakın zamanda intikam
Çok
Tamam.
alabilirim kendisinden.
Ay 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 ay.
Canım.
Bak onda hiç intikam yok ama.
Ay.
Hazır ol. Hazır ol.
Siz efendim?
Kişiyi veremem de yani işte almam gereken bir şeyler var.
<laughs> Alacak verecek var diyor.
Ofisten mi bari onu söyle. Ofisten mi bari, bizden mi?
Yok, ofisten değil.
Bizden de, tamam.
Reis bilelim mi hatamız varsa da.
<laughs> Değil, ofisten.
Siz efendim?
Acı olacak diye.
Ya benim almak istediğim bir sürü var da yani işte onları almak biraz mesele oluyor benim için.
Oo.
Planladığın var mı?
Ya planlamıyorum çünkü şey oluyor, benim planlarım işlemiyor pek bu konuda.
<laughs> Beceri.
Başkan adres ver.
Fırsatını bulursan çok iyi olur.
Siz Sıla, sen evet demiştin galiba.
Kardeşim.
Doğaçlama Tiyatro Ligi'nde de bizim tiyatromuz Mizahiyet Teorisi. Geçen sezon da aynı lige katılmıştık. Birinci olamamıştık. Bu kez yine diğer ekipler katılıyor. Birinci olan, ikinci olan, üçüncü olan ekip de katılıyor. Onlardan <laughs> intikam almak istiyorum.
Hadi bakalım.
Hangi takım sizinki? Mersin İdman Yurdu.
Mizahiyet Teorisi.
O zaman geçiyorum. Seni reddeden birinden intikam almak için sevmediğin biriyle çıktın mı? 3, 2, 1.
İlkokul 3 sorusu için Melih'e teşekkür ediyoruz.
No. Ya.
Harbi.
Ben böyle şey yapamadım ya.
Aa evet dedi.
Abi çocukken yapmadınız böyle şeyler hiç.
Abi.
Ne kadar?
Aa, bol
Çocukken yap.
Yok ya.
çocukken kimle çıkacak?
13-14 yaşında yapmadınız mı?
Beni herkes reddediyordu yani. Sevmediğim insan da reddediyordu. Ben yani benim öyle bir lüksüm olmuyordu.
Ne bileyim ben bir kere yapmıştım hayatımda, ne bileyim.
Hani
Hatırlıyorsun.
ya kıskandırmaya çalıştı.
Nasıl olmuştu?
Oo.
Bir anlatır bize.
Hatırlıyor işte küçük.
Bir dakika.
<laughs>
Bize biraz kendinden bahsetsene.
Dostum.
Abi biri şey yapmıştı, ayrılmıştı benden.
Ha.
Ben de şey yapmıştım işte.
Yakın kız arkadaşlarıma
Kimdi? Yakın
Ha yani
çıkmıştı.
arkadaş mıydı?
He.
burada bir şey var, dur.
Onun arkadaşı mıydı?
Aynı ortamda.
Bak nasıl konu değişmiş.
Ne o?
Toz moz gelmiş bir de.
Kola abi, kola.
Nereden toz geldi? Neyse devam edelim o zaman.
Şuradan kola gelmiş.
Şey yapayım. Bir <laughs> soru değişti. Birinden intikam almak için o kişinin yemeğine veya içeceğine tükürdün mü?
Ne?
3, 2, 1.
Ya böyle bunu yapan var mı ya gerçekten?
Bayağı.
Olmaz.
<laughs>
Ne?
Nasıl ya? Tabii var.
Ne?
Ayıpsın.
Ben itiraf ediyorum, uzun yıllar
Ve
Uzun yıllar mı?
kafede çalıştım.
birader diyene tükürdüm.
Oo.
Oo,
Oo.
Garsonları ve kafede kahve yapan arkadaşları, barın arkasındaki insanları sinirlendirmeyin. Çok tehlikeli olur sizin için.
Katılıyorum.
Bilemezsiniz de ne tehlikeli olacağını.
Katılıyorum.
Tükürük müydü genelde?
Kibar davranın.
O içtiği limonata değil miydi?
<laughs> Ya o köpükleri köpük olmayabilir o köpükler.
Hani toplumu buradan bilgilendireyim. Dikkatli olun, düzgün davranın, nazik davranın garsonlara.
<laughs>
Ben de itiraf etmek istiyorum.
Aynen.
Melih'ten intikam aldım.
<laughs> İstiyorum.
Çay istiyordu benden. Ondan sonra kardeşim kahvaltı yaparken çay içer misin dedi.
Oo.
Ben Melih'in çayına burada itiraf edip tükürmüştüm.
Kardeşim deyip çayına tükürüyor.
Gerçek mi bu?
<laughs> Pimi çektim attım kardeşim sen.
Gerçek mi oğlum bu? Gerçek mi oğlum bu?
Oo.
Bir kere de suyunu yapmıştım.
Bir şey diyeceğim, kızdı ama ha.
Ciddi misin?
Gerçek mi bu?
Ay, of Fırat, senden bir daha bir şey istemeyelim.
Fırat'tan bir şey içilmez abi.
Evet. Bu sefer güldürmedi. Siz efendim?
Şaka lan şaka, rengi benzer.
Yaptın mı lan?
Yok kardeşim, yapar mıyım öyle bir şey ya?
Ha, ne bileyim. Siz?
Ne bileyim.
Ya benim de yapmışlığım var. Şimdi kime yaptığımı falan söylemeyeyim.
Tabii.
Ofiste mi bari?
Ya.
Ben abime
Yok canım, ofiste değil.
Ha.
yapmıştım bu arada. Abimle çok kavga ediyorduk küçükken de ona yapmıştım.
Ama ya öyle ofiste de öyle bir ortam olsa sinirlenince yapabilirim yani.
Vay arkadaş.
Ama kimseye...
Allah Allah. Kimseden bir şey içmeyeceksin.
Ya benimkisi şöyle, üniversite tercih dönemindeydi. Babamın bir arkadaşı gelmişti bize. İşte ben iletişim fakültesini tercih etmek istiyorum. O da bana ısrarla yok turizm otelci oldu. Kendi oteli vardı filan onun. Hani beraber işte
Aa.
Yanına işçi arıyor yani.
çalışırız falan. Aynen. Israr ısrar ısrar.
Allah.
Sonra muhabbetin sonunda işte babam hadi bir kahve yap kızım bize falan dedi. O adamın kahvesi normal bir kahve değildi. <laughs>
<laughs> Şöyle bir şey otelci.
Evet.
Bu soruyu yazarken kimseden evet çıkacağını düşünmemiştim ama siz, sen Sıla, biz yapmadık öyle şeyler.
Yok. Yok.
Bence pasif
Aklıma gelmemiş şimdiye kadar.
çok iyi bir pasif agresif şey
Dur bakalım bu.
Evet, aynen öyle
Kesinlikle.
tavır bence yani.
ya. Çok iyi.
Devam ediyoruz o zaman. İntikam almak istediğin kişinin başına kötü bir şey gelince sevindin mi?
E tabii.
3, 2, 1.
Ya ben buna direkt sevinirim ya.
Ben seviniyorum ya.
Ya şöyle aslında
Ben seviniyorum gerçekten.
Ne kadar kötü.
duruma göre evet, duruma göre hayır ya.
Ya ben tam
Ya evet.
Tabii.
Başına gelecek geldiği şeye göre yani hani
ha aynen ben
Aynen öyle.
Doğru.
Hakan'a katılıyorum ona.
ne bileyim mesela bak atıyorum bazen trafikte şu çok oluyor bana, yaya olduğum için karşıdan karşıya geçerken arabalar böyle üstüne falan sürüyorlar, bir şeyler oluyor bilmem ne. Ben şöyle diyorum. Arabanın tekerleği patlasın, kaza yap ama sana inşallah bir şey olmasın.
Evet. En
Mala gelsin diyorsun.
O paniği yaşa.
Aynen.
iyisi bu. En iyisi bu.
Aynen.
Arabanın tamponu düşsün.
Ha falan, motoru bozulsun falan.
Bana şey olmuştu mesela, çok net hatırlıyorum. Böyle birisi çok sakat bir hareket yapmıştı. Böyle makas mı atmış, bir şey atmıştı.
Solu. Ha.
Sonra emniyet şeridine girmişti. Ben demiştim ki inşallah çevrilirsin yani. Çevrilmişti de yanından geçerken böyle o hiç üzülmemiştim yani. Hani hem bir şey de olmuyor
Tabii canım, aynen.
Yani aynen.
dediğin gibi yani.
Tabii tabii.
Ya bana şöyle oluyor genellikle, yani ben beddua falan etmem hayatta.
Nazar.
Ama gerçekten biri benim canımı yakmışsa, yani bir şekilde yapmışsa o bir şekilde çıkıyor abi. Yani
Tabii canım.
Çıkar.
ya 2 hafta sonra ya bir ay sonra bir yıl sonra bir şekilde oluyor yani.
Çıkar. Hiçbir şey kalmaz.
Ya da
Ve hatta şey bile oluyor.
Kalbinizi temiz tutun kardeşlerim.
Şöyle bir şey bile oluyor. 2-3 sene sonra haberini alıyorsun, şöyle şöyle olmuş falan diye.
Evet.
Aa, öyle mi olur?
Ama Hakan dediği gibi olaya göre de yani ben düşmanıma bile
Gerçekten.
Abi yok
Aynen.
Oo,
yani
üzülebilirim abi.
ben kendimi çok iğrenç hissettim şimdi ya.
kimseye
Sen?
Valla ben bayağı bir yani şöyle bir şey yani hani yaptığı kötülüğe göre
Pislik.
Hı.
değişir ama yani çok öyle sizin gibi aman sağlığına bir şey olması falan diye düşünmüyor.
<laughs> Direkt olsun.
direkt öl geber.
Hani ben bunun sorumlusu ben olmadığım için hani
Verenmiş.
<laughs>
Beter olsun.
olmuş dediğim oluyor yani. Hakkını bulmuş.
Devam edelim mi o zaman?
Buyurun.
Oluyor oluyor, ben yapayım, ben böyleyim abi.
Devam edelim.
Ne yapayım, beni de böyle kabul edin.
Seni seviyoruz abi her türlü. Rahat ol.
Birinden intikam almak için işini veya projesini sabote etmeye çalıştın mı? 3, 2, 1.
Hayır ama iyi fikirmiş.
Ya ben bunu böyle şey yapacağım ya.
<laughs> Hayır ama neden olmasın, bundan sonra olabilir.
Yani.
Ben hatırlamıyorum, yapmışsam bile hatırlamıyorum yani.
Ben kimsenin projesini silmedim mesela ama yani sabote etmek derken.
Biri gülüyor orada.
Ama mesela bir şeyi yanlış yaptığını görüyorsun ve müdahale etmiyorsun.
Ne gülüyor kız?
Ve bundan çok büyük zevk alıyordum mesela.
Ha zaten yeteri.
Gerizekalı orada aptalca bir şey yapıyor.
Aa güzel.
Halbuki çok kolay bir yöntemi var. Daha iyi yapabilir, daha doğru yapabilir ama ben bunu söylemiyorum.
Uğraşsın.
Uğraşıyor.
Yani
Çok seviniyorum ben bundan.
Siz bir şey yapmışsınız.
Mutlu oluyorum
Buyurun.
Evet.
yani.
Sizden duyalım.
Projeler hani USB ile teslim ediliyordu lisede bazen işte şey yapacaktınız. <laughs> Sunum yapacaktınız filan.
Yuttun mu? USB'yi yuttun.
Silinmiş.
Onda silinmiş USB'nin içinden bir an proje. Nasıl olmuşsa artık.
Ay şurama fenalık geldi.
ya bu
<laughs>
Tuğçe sen neymişsin ya?
dediği bizim sektörde yani oyuncularda bu çok var yani. O yapma etme bu fena var.
Olur.
Benim tercih etmediğim bir şey.
Yapma.
Değil mi?
Yani
Sen
Rol
Aa iyi
yapma.
çalma var değil mi
başına gelir
Sen
sizde de?
kardeşim.
yapma. Siz ne yaptınız?
Efendi gibi işini yap yeter yani.
Ben yine yıllar önceki tecrübelerimden. Bu sefer de barda ya da kafede çalışan arkadaşlar birbirlerine iyi davransınlar. Yoksa öbür arkadaşın yaptığı kafe ya da bir içeceğe bir şey katıp müşteriye öyle gönderirler.
Allah'ım ne mesleki dertmiş ya.
Ama aslında bunu kim yaptı diye geri döner o. Yapmayın öyle şeyler yani, ben yaptım.
Sen bardan çıkışın yani böyle mi oldu?
Başkası.
Kafeden çıkışın bundan mı?
Kovuldum.
Hakan bir gitti.
Bir şey diyeceğim. Çok da herkes severdi beni kardeşim.
Ama sevinecek adam değilsin zaten.
Ama bana kıllık yaptıkları zaman çok çirkinleşiyordum.
Onu biliyoruz canım.
O insani bir şey.
Allah'tan aramız iyi Hakan'la. İyi tutalım, Allah'tan aramız iyi.
<laughs>
Son sorumuza geldik. Birinden intikam almak için onu sosyal medyada rezil ettin mi? 3, 2, 1.
Bak hiç onu yapmadım ha.
Yok ya.
Bu da
Ben
Oo, ne yapıyorum ben ya?
benim
yapmam da öyle bir şey.
Nasıl yaptınız
şeyim değil ya.
Ben
Karşıyım da buna yani.
ki?
şey yaptım. Ben başlayayım mı?
Yani nasıl? Evet.
Okey midir? Zaten ikimiz mi yapmışız?
Evet.
Aynen.
Zaten aynı şey yapmışızdır.
Birini değil de ben bir yemek, meşhur bir yemek şirketine yapmıştım bunu yani Instagram'da.
Hatırlıyorum.
Evet yani ben bunu kişiye bireysel anlamda yapmam yani. Hani atıyorum şu bu böyle böyle diye.
Ha.
Ama bir kurumu, adı bilinen bir kurumu
Hı hı.
Ama sen bir tüketici olarak yanlışını dile getiriyorsun.
pişmiş tavuk istedim, çiğ tavuk geldi falan.
O tarz bir şey değil ama ya.
Senin tüketici hakkın yani
Ya
Evet.
oysa bu yani.
Aynen öyle. Şikayet etmişsin.
ben de bunu yaptım. Ben de işte havayolu şirketi böyle bayağı süründürmüştü falan falan.
Hı hı.
O zaman yapmıştım yani. Ama hani ama kişisel yapmazsın yani.
Bunlar okey ya. Bunlar
Çok
Ya ben
tabii canım.
şey bir şey zaten.
Sırf
yapmam abi.
Yapılacak bir şey değil.
kendi kişisel sebeplerinden yani kavgandan ötürü.
Ya hele ki bizim konumuzdaki birilerinin yani bu şekilde zaten çirkin de bu konumda olmasan bile çirkin bir şey yani.
Yok ya, yapılmaz abi. Yapılmaz.
Ya canım yaparsın ya.
Biriyle problem varsa ya konuş
Evet.
Evet,
ya da git ağzına vur.
evet arkadaşlar, intikam aslında kötü bir şey günün sonuna baktığımız zaman
Tabii.
Aynen.
ama biz de insan
Ama insani de bir şey maalesef.
Ya evet.
İnsanın da
olduğumuz için
Engel
iyice kımış
sonuçta.
olamazsın. Sen beslemezsin.
kımış oluyor vallahi.
Hani dedi ya Serdar, o an ben besliyorum. Sen öyle olmadığını düşünsen bile başına bir şey geldiğinde belki farkında olmadan içten bile bir şey hissediyor olabilirsin yani. Engel olamazsın.
Filozof ya.
Ama yapacak bir şey yok.
Ya intikam alacaksanız da bence kesinlikle hani karşı tarafın sağlığıyla ilgili bir sıkıntı olmasın. Malına zarar verin.
Bir de güzel kurgulayın bence.
Ya insan dostunun bile iyiliğini istemiyor ya çoğu zaman.
Bitti mi?
Evet arkadaşlar, bir itiraf videomuzun daha sonuna geldik.
Tamam.
Şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Mediacraft erkekleri olarak çivi çakmaya çalıştık. Ki bunda ne kadar başardık zaten göreceksiniz videoda.
Aman.
Serdar yine her zaman gibi şovunu
Şov yaptı.
Şovunu yaptı.
yaptı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.